Hangisi?
Evet, geçelim. Sen geç bakalım.
Buyurun, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Bakalım yavaşça buradan çıkıyoruz.
Sağa bakalım mı? Sağa baktım.
O ne? Sen şey aldın mı? Tişört giyebilirsin. Peki trafik dedektifi ne iş yapar? Görevleriniz nelerdir? Bundan bahsedeceğiz. Sonra velilerinize, annenize, babanıza düşen görevler hakkında konuşacağız. Anlaştık mı? Peki o zaman şu kurallara geçelim. Mesela kaldırımda yürüyoruz. Annemizin elini bırakıyoruz mu?
Alt geçit.
Alt geçit iki. Sen söyle.
Yaya yolu.
Yaya geçidi. Başka? Babamız eğer kırmızı ışıkta geçmeye çalışırsa ne yapacağız?
Uyarı.
Size vereceğimiz kırmızı düdüğü öttürüyoruz. Anlaştık mı?
Kırmızı ışık.
Kırmızı duran adam, bir de yeşil yürüyen adam. Biz kırmızı duran adamda duruyoruz. Hadi yapma. Sen sana az sonra söyleyeceğim. Ön ve arka koltuğun kurallarını. Kendi koltuğunuzun dışında oturmak istiyorsanız boyunuz yüz kırk santim, kilonuz da otuz altı kilo olacak. Bunun dışında eğer oturursanız taktığınız emniyet kemeri size fayda değil, zarar sağlayacak, zarar verecek.
Aşağıda.
Dedektif kartını aldı sanırım. Artık sizler birer trafik dedektifisiniz. Şimdi sıra velilerimizde ve görevlerinizde. Eğer velileriniz, anneniz, babanız kırmızı ışıkta geçerse trafik uygulamasında durduracağız ve size sorular soracağız. Trafik dedektifi olarak anneniz hız sınırını aştı mı? Ya da babanız kırmızı ışıkta mı geçti? Ya da siz sizin trafik dedektifi kartınızı göstermenize rağmen telefonla konuşmaya devam ettiyse eğer, trafik polisini gördüğünüzde ya da trafik polisi çevirmede sizi durduğunuzda, sizi durdurduğunuzda onlara şunu söyleyin: ben trafik dedektifiyim, babam telefonla konuşmaya devam etti benim uyarıma rağmen. Ya da annem çok hızlı gitti, radara hız cezası yedi. Bu ihlalleri ve verdiğiniz ihbarları değerlendirip gerekirse arkadaşlarımız onlara ceza yazacak.
Biz eğitim için geldik bugün buraya. Ee, çok eğlenceli ve bilgilendirici bir trafik eğitimiydi. Çocuklar hem eğlendi hem öğrendiler. E, bu güzel eğitim için Düzce Emniyet Müdürlüğü'ne çok teşekkür ederiz. Evet, bir trafik dedektifi. Bakalım bundan sonra trafikte giderken takipteyiz sanırım. Yanımızda hep bir dedektif olacak. Biz zaten mümkün olduğunca kurallarımızı uyup dikkat ediyoruz ama tabii işte bazı uymayan taraflar olabiliyor. Ama bakayım bundan sonra daha dikkatli olacağız biz de.
Bugün so- yıl sonunun son eğitimini verdik. Yıl boyunca altı bin öğrenciye, öğrenciyi trafik dedektifi yaptık. Ailelerini takip etsin, onlara her zaman denetlenme hissi sağlasın diye. Bugün velilerle beraber ilk defa burada eğitim verdik. Onları sadece biz değil, kendi çocukları da denetleyecek. Bu konuda bize yardımcı olacaklar. Yıl boyu altı bin çocuğa eğitime, altı bin çocuğa ulaştık bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Artık Düzce sokaklarında altı bin trafik dedektifi çocuğumuz var. Ve onlar bizden daha çok kurala u- uyuyor. Ayrıca onları trafik uygulamalarında onlara sorular da soracağız. Aileniz e, telefonla konuşuyor mu? Kemerini taktı mı? Ya da kırmızı ışık ihlali yaptı mı? Onların ihbarlarını değerlendirip gerekirse cezai işlem uygulayacağız.
Berat Rıza Demir.
Kaç yaşındasın?
sekiz yaşındayım.
Ee, artık trafik, trafik dedektifisin. Neler söyleyeceksin?
Ee, kırmızı ışıkta geçmeyelim, yeşil ışıkta geçelim, sarı ışıkta hazırlanalım.
Peki e, artık dedektifsin. Bundan sonra sen de aileni uyaracak mısın?
Evet.
Peki polisler aileni durdurduğunda arabada giderken
Ee,
Yardımcı olacak mısın polislere?
Evet. Polis abiler beni durduğunda ben de polis abiler çok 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 yardım edeceğim. Yani yardımcı olacağım el, elimden geldiği kadar.
Siz artık trafik dedektifi oldunuz.
Size trafik dedektifi kartı da
Bu kartlar sizin artık. Buraya adınızı, soyadınızı, her şeyinizi yazacaksınız. Mesela öğretmiştik ya kırmızı mesela olayı. Aynısı bunda da kartınız. Mesela kemeri takmadığı zaman ya da e, telefonla konuştuğu zaman uyaracaksınız. Trafik dedektifi kartlarınız. Trafik dedektif kartlarınız, buraya adınızı, soyadınızı yazıyorsunuz. Mesela polis çevirdiği zaman mesela annenize kemerini takmadı değil mi? Siz uyardınız, hala takmadı. Polis gördüğünüz zaman siz işte ben trafik dedektifiyim diyeceksiniz. Bu kartları göstereceksiniz. İşte benim annem kemeri takmadı dediğiniz anda annenize ceza yazacaklar. Dedektif kartları artık biz size anlattık ya hani emniyet kemerlerini aileniz takmadığı zaman uyaracaktınız ya. Siz artık trafik dedektifi olarak bu kartlar sizin oldu. Bu bilgileri öğrendiğiniz için.
sizi ünlü yapacağım.
Çok fazlaydı valla.